Zaten ben buradan sevgili hocalarım Mustafa Küçük'e selam ve saygılarımı gönderiyorum. Sevgili Nurettin Bay'a çok selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Onların türküleriyle zaten türkülere olan ve diğer hocalarımız şu anda aklıma gelmiyor. Bütün o kadar çok müzik üretmiş, yapmış, etmiş, türkülere kendini, özünü, yüreğini katmış o kadar büyük insanlar var ki saymakla bitmez. Ama kendi yöremin insanı aklıma gelen tek isimler onlar olduğu için ben onların türküleriyle büyüdüm. Türkü söylemeyi, türkü dinlemeyi, oynamayı sevdiğim için ve ayrıca kendim de yazmaya başladım. Dedim ki ben de yazdıklarımı sevgili dostlarımla paylaşayım. Ben de duygularımı paylaşayım. Etmemiş miyim? <laughs> Etmişim değil mi?
O belli olur.
Etmişim.
İlerleyen zamanlarda belli olur. İyi mi ettin, kötü mü ettin?
Vallahi belli oldu. İyi de ettim, hast ettim.
Oldu mu?
Vallahi belli oldu. Da, oldu oldu, güzel oldu.
Oldu oldu. Yaren Hanım şeyi soracağım.
Yok, bununla uğraşılmaz. Evet, uğraşılmaz.
Servet abi, bu babam şarkısına galiba klip gelecek zannedersem. O proje üzerinde çalışıyorsunuz değil mi?
Anam, anam kurban olayım. Bir aksakallı baba bulamadık. Varsa öyle aksakallı baba yollayın bana.
Var, var. Var.
Vallahi aksakallı baba bulamadığımdan dolayı ikinci klibimiz Yollarında Yor Beni'yi çekti.
Hafik Ali Beyli köyünden Kamil Ağa var burada. Pardon, Kamil Ağa evliydi, pardon.
Ana ben anam aksakallı bir kimse göremiyorum ha.
Gel. Aksakallı kimse de yok.
Varsa yollayın bana. Benim babam rahatsız.
Yok şu an
Aksakallı, yiğit bir babam var. Öpüyorum onun ellerinden.
bütün babaların ellerinden öpüyoruz.
Bütün babaların ellerinden öpüyorum.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Selam olsun.
Çok güzel bir parça.
Servet abi.
Türkiye'ye geçeceğiz.
Sevgili seyirciler, türküden önce aramızda yeni katılan misafirlerimiz var.
Bence de.
Özür diliyorum. Benim için çok önemli. Balıkesir'den amcam ve teyzem burada.
Var mı?
Kendilerine bir alkış alalım.
Var mı? Nerede?
Hoş geldiniz amca.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben bir şey merak ediyorum ya. Balıkesir'den bizi izliyorlar mı acaba şu anda?
Balıkesir'den şu an izleniyoruz. Sahil kesimde özellikle bayağı bir izleniyoruz.
O zaman mesaj gönderirseler biz onu anlayacağız.
Evet. Evet. Bir Balıkesirli olarak öncelikle Balıkesir'den, Balıkesir, Bursa, Soma, Kırkağaç, Akhisar, Ege, tüm Türkiye.
Ben inanıyorum. Ben
Komple diyorsun.
Bugün evet.
inanıyorum ki şu anda herkes Ekin TV izliyor. Ben inanıyorum.
Evet.
Dünyanın her bir yerinden izleniyoruz arkadaşlar.
Bir tarafta Tokat var, Sivas var.
Hepsine kucak dolusu sevgiler.
Bir tarafta Çamoluk var, Giresun, Ordu yakın tabii.
Çamoluk var. Evet.
Evet.
Balıkesir, Bursa, yani hemen hemen Türkiye'nin Malatya var, Erzurum var, Adana var, hepsi var kardeşim.
Var.
Yok yok.
Hakkari var.
Var da var. Yok yok. <laughs>
O zaman Balıkesir mi, ne yapıyoruz?
Hı?
Bence de artık yapalım.
Balıkesir yöresinden var mı bugün?
Bir şeyler yapalım.
Yapalım değil mi? Biraz oynayalım. Bir hareket yapalım.
Oyna.
Hangisiydi? Çünkü 2 numara mıydı?
2 numara.
Haydi bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Sonra konuşuruz yine.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Evvel bağban idim dostun bağında, evvel bağban idim dostun bağında. Talan vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Talan vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Gökyüzünde turna gibi dönen de, gökyüzünde turna gibi dönen de, baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda oy. Baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda oy. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.
Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Nasıl, beğendiniz mi? Türkler güzel Türkler değil mi? İyi gidiyor değil mi program? Daha iyi olacak inşallah. Daha iyi olacak.
Evet, ağzına sağlık sevgili İbrahim'cim.
Sağ olasın Servet abi.
Bu arada sevgili dostlar, Ankara'daki olan 16 Şubat'taki o güzel türkü gecemizi buradan gösterelim.
Yüreğine sağlık.
16 Şubat Cumartesi akşamı Sincan'da Belinay Düğün Salonu. Burada program sanatçısı ve sunucusu Servet Şahin olacak. Yine katılan sanatçılar Leyla Barut, Onur Kaya olacak, Filiz Erdoğan, Haydar Doyar. Bu güzel sanatçılarla birlikte Davul Zurna ekibimiz var. Sürpriz bir sanatçımız var. Bu dostlara ben şimdiden çok teşekkür ediyorum, sanatçı dostlarıma. Şimdi reklamlara girmeden önce Ankara'ya gittik, röportajlar yaptık, çekimler yaptık. Bizlere destek veren değerli dostlarımız var. Mesela Ankara'da, Sincan'da Reva İşkembe Salonu var ki mükemmel bir yer. Arif Dağcı, Ümit Dağcı oğlu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Linarya İnşaat'a, Kerim Dağcı'ya, Etimesgut'ta ona çok teşekkür ediyorum. Ceza Kozmetik, kendisi yine Reşadiyeli Sabri Özdemir abime çok teşekkür ediyorum. Selçuk Salış İnşaat, Selçuk Salış kendisi de Sungurlu Ekmekçiler Köyü'nden. Özellikle Çorum Sungurlular da bize büyük destek verdiler. Ünşah Saç Metal, yine Reşadiye Çakırlı Köyü'nden Ünal Şahin abime teşekkür ediyorum. Linerya Kafe Restorant, Turgay Civelek ve bütün Linerya Kafe çalışanlarına buradan selamlar gönderiyorum. Sıla Piknik var, Ziya Sırakaya, kendisi yine Reşadiyeli. Daha sayamadığım dostlarım var. Bu arada yine en önemlisi Sincan Belediye Başkanımıza Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yine Sincan Belediye Meclis Üyesi Mustafa Kılıçarslan, yine Reşadiyeli kendisi de. O çok yardımcı oldu. Yine Sincan Zabıta Müdürümüz İhsan Duman. Bunlara çok teşekkür ediyorum. Yine İlhan Özdemir abim şu anda bizi kayda alıyor. Ya biliyorsun değil mi? Biliyor musun?
Evet, evet. Hep her birine ayrı ayrı selamlarımızı gönderiyoruz buradan da.
Yarın Facebook'ta bu güzel programı göreceksiniz. Çünkü İlhan Özdemir abim bizi kayda alıyor ve bize de orada yine yardımcı oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Süleyman Güneş abim var. Dostlarımız var. Önümüzdeki haftaya zaten görüntülü bir şekilde bunları göreceğiz burada. Evet, reklamlarımız var. Reklamların ardından devam edeceğiz. Bu arada mesaj numaramızı bir kez daha hatırlatalım. Bu arada mesaj göndersinler.
Evet, evet.
Mesaj numaramız Ekin yazıyorlar.
Ekin yazıyorlar.
2353'e gönderiyorsunuz dostlar.
Bir boşluk bıraksınlar ama.
Evet, boşluğu unutmuyoruz tabii.
Tamam.
Ekin yazıp boşluk bırakıp 2353'e. Mesajlarınızı bekliyoruz.
Ve bir yere ayrılmıyorsunuz.
Ve kısa bir
Reklamlardan sonra biz buradayız.
Hemen Çamoluk'un kızı, Çamoluk kızı türküsüyle, horonuyla beraber buradayız.
Evet.
evet böyle dolu dolu, hareketli hareketli buradayız.
Haydi bak.
Horon oynayacağız ha.